Merhaba arkadaşlar. Bugün doksan bir abone olduk. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Şu an dokuz abone kaldı. Abone olursanız çok sevinirim. Ee, yüz abone olursak topluluk yapacağız biliyorsunuz. Hmm, topluluklarda kanal profili değiştirme olacak. Belki olacak. Ama dokuz abone olmak istiyorum. doksan bir olduk. Bir de arkadaşlar ben bir gün bin, ab- bin abone olursam yorumlarda birisine Roblox açıldığında, şu an biliyorsunuz ki güncellenmiyor. Ee, birisine yorumlarda isimlerinizi alacaksınız ya canlı yayında ya da bir videonun altına. Orada o hesaba Robux göndereceğim ama pli, ama please donate'de gönderebilirim ya da isminizi söyleyin, Game Pass'ınız olsun. Ben oradan size on ya da otuz Robux gönderebilirim ama bin Robux falan gönderemem çünkü o kadar alamam. Belki Robux da yapabilirim, yani atabilirim bin abone olduğunda. Ee, bir de Roblox arkadaşlar ne zaman tarihi bana göre e, ne zaman açılacağı arkadaşlar beş ay ya da bir senesi var. Öyle bir şey. Ya da iki ay var ya da bir ay var. Ama Roblox arkadaşlar benim biliyorsunuz ki bir tane videomda hesabımda bir Robux üç Robux'um vardı. Ben orada saç aldım. O hesabım gitti arkadaşlar. Ben ım, şey yapıyordum. Nasıl desem. He, bir tane ım, Roblox kullanıcısı şeyini veriyordu. E, ismini falan veriyor. Ben o zamanlarda şey bilmiyorum. Hani diğer oradan girip de hemen oradan ismi yazmayı bilmiyorum. Ben de arkadaşlar gittim Roblox'u sildim falan filan. O yüzden o hesabım gitti arkadaşlar. O hesabım gitmese Roblox'a bir Robux'um kalacak. Şu an güncellenmiyor. Bir yolu var ama Can Demir açıklayacak, bunu söyleyeyim. Ve Can Demir, bu videoyu izliyorsan selamlar olsun. Bay bay.